İnanamıyor ben hala. Gerçekten Cemile boşanmayı kabul etti.
Evet, evet Caroline.
Ne güzel. Böyle herkes için iyi.
Cemile bugün evden ayrılmamı istiyor.
Yani seni. Ben kalıyor.
Cemile'nin senin burada olduğundan haberi yok. Kimse söylemedi. Ayrıca çocukların hemen buraya dönmesini istiyor.
Dönsünler.
Dönsünler. Senle ben buradayken. Saçmalama.
Onların şimdi kalacak yer var.
Komşuda kalıyorlar.
Olsun. Ne var? Onlar gelecek. Biz evden çıkacak. Biz nereye gidecek Ali? Biz nerede kalacak?
Caroline daha iyisin, bir otele falan gideriz. Allah Allah.
Benim bir çak yara var, unutma. Ben daha hasta.
Cemile gelince ne olacak?
Oo. O gelecek zaman biz geliriz.
Şikayetini geri alacaksın değil mi artık?
Alacağım, elbet. Hem değil ama.
Nasıl hemen değil?
Hemen değil. Boşanmak için imza atacak.
Ee?
Boşanmak için mahkeme başlayacak. Ancak o zaman ben şikayete geri alacak. Ben diyecek ki olay kaza, şikayet etmiyor, Cemile suçsuz. Ancak o zaman. Nasıl? Güzel oldu.
Çıkar onu, ver bana. Çıkar.
Ben daha modern bir alyans istiyor zaten. Daha zarif bir alyans. Sen de takma artık o alyans. Lüzum yok. Hadi. Çıkar.
Sen ne zaman şikayetini geri alacaksın, o zaman çıkaracağım. Ancak o zaman. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.